Evet sevgili filografi severler. Benim adım Ayhan Güneş. Filografi sanatkarıyım. Uzun süredir bu işle uğraşıyoruz. Bugün filografi ilk dersimiz. İlk dersimizde filografide gerekli olan malzemelerimiz nelerdir? Onları kısaca anlatacağım size. Filografiye başlamadan önce mutlaka alınması gereken demirbaşlar vardır. Bunlar da onlardan birkaç tanesi. 200 gram çekicimizin olması lazım. Bir uzun veya kısa fark etmez bir tornavidamızın olması lazım. Şöyle gördüğünüz gibi bir karga burnu. Karga burnumuz çok büyük olmasın. Küçük bir şey olsun ki rahatlıkla kullanabilelim. Bız veya tığ dediğimiz bir aparat. Şöyle küçük bir şey olsa çok iyi olur. Bir de çivi çakma aparatımız var. Artık piyasada çok rahatlıkla bulunabiliyor. Bu ve farklı bir çeşidi daha var. Onu da kullanabilirsiniz. Bunlar olması gereken malzemelerimiz. Bir de olursa iyi olur dediğimiz malzemelerimiz var. İşte makasımız, daha sonra göstereceğimiz, nerede kullanacağımızı söyleyeceğim bantımız, metremiz, bıçağımız ve işimize yarayan bir zımba aletimiz. Bu da olsa çok iyi olur. İlerleyen derslerimizde bunu da göreceğiz. Malzemelerimiz bunlar.